İngiltere Başbakanı Lord Curzon, Mondros Ateşkesi'nin ardından Avam Kamarası'nda yaptığı bir konuşmada Arap, Ermeni, Rum ve Yahudiler Türk egemenliğinden kurtarılacaktır demiştir. İngiltere'nin Türk egemenliğinde yaşayan uluslara yönelik bu tutumunun Anadolu'da hangi sonuçları doğuracağı sorulmaktadır soruda. Birinci öncülde halkın padişah etrafında birleşmesi sonucunu doğurmaz. Çünkü padişah işgalci devletlerin denetimi altındaydı. Dolayısıyla Türk halkının padişahın yanında birleşmesi düşünülemez. İkinci öncüldeki toprak bütünlüğünün tehdit altına girmesi ise İngiltere'nin bu yaklaşımının doğal bir sonucudur. Çünkü Anadolu'da yaşayan azınlıklar bağımsız devlet kurma isteğini ön plana çıkartacaklardır. İkinci öncül savunulabilecek bir durumdur. Yine üçüncü öncülde azınlıkların bağımsız olmak için isyanlar çıkarmaları da İngiltere'nin tutumunun bir sonucudur. Doğru cevap ikinci ve üçüncü öncüllerdir. E seçeneği doğrudur.